Merhaba arkadaşlar. Neredesiniz bugün? Buranın adını bilmiyorsunuz.
Arkadaşlar, manzaraya bakar mısınız?
Burası neresi biliyorsunuz mu siz? Bu tepenin adı Gıjgıj. Neymiş?
Gırgır mı yapacağız anlamadım.
<laughs> Gırgır değil, gıjgıj.
Gıy gıy.
Gıj.
Gıy.
Sen de bakayım Dila.
Gıy gıy.
Hayır. Gıj gıj. Tamam.
Gıj gıj.
Şöyle bir dolaşalım şurada bakalım.
Gıj gıj mı?
Hı hı. Çam ormanları var. Ne bunların adı biliyor musun? Hı?
Dut mu?
Hayır.
Ne?
Bunlar? Hadi bilin bakalım. Bunlar iğde. Neymiş?
İyi değil mi?
Hı hı. Evet, Tokat manzarası. Eşliğinde devam ediyoruz. Buna da yemişen deniyor. Yemişen.
Yemişene bir bakayım.
Tamam. Ağacı buraya birisi dikmiş olabilir mi?
Olabilir.
Ya da başka bir yöntem daha var. Nasıl büyüdüğünü söyleyeyim mi? Bak şu yol kenarında da var birkaç tane. Söyleyeyim mi? O ağaçtan hani içinden şunlar çıkıyor ya. Kozalak. Hani bunlar çıkıyor ya ağacın dalından. Onlar geliyor pat diye oraya düşüyor. İçinde onun bir tane tohumu oluyor. Ağaç üretecek, tamam mı? Büyütecek. İşte o da burada tutmuş. Ve burada bir çam ağacı dünyaya gelmiş. Gördünüz mü? Böyle böyle orman büyüyor.
Baba.
Efendim?
Bana bir tane kozalak verir misin?
Vereyim.
Bu da çok Hmm.
At bakalım.
Ben
Belki o attığın yerde bir ağaç çıkacak. <laughs> Bakalım.
Bence çekirge çıktı.
Bunun adı ne? Bilen varsa söylesin. He?
Bilmem.
Bunun adı ne?
Yemek istiyorum.
Ne biliyorsunuz mu bu?
Ne?
Kuşburnu. Hani sizin yediğiniz pekmez var ya.
O yenilir mi?
Bunun içine dikenler çoktur. O yüzden bu yenmez şimdi. Bunun dikenleri ayıtlanınca yenir. Bu da kuşburnu. Sizin çok sevdiğiniz var ya. O. Bakın buralarda hep kuşburnu ağacı var.
Ediz yan dönmüş.
Bakalım ona bir. Oo abi keyif yapıyor. Evet. Dediğimiz yere kadar geldik. Bak bana.
Gelmedik.
Ha, ağacın tam yanına mı geleceğiz? Arabamız bayağı uzakta kaldı. Arabamıza dönelim.
Ne?
Arabaya bayağı yaklaştık. Abi sen rahat mısın ya? Sen rahat mısın ya? O da rahatmış. Hadi gidelim. Bunlar ne?
Yemişen.
Sevdin mi?
Evet. Şimdi Edis. Edis nerede? Nereye gitti? Buradaymış. Edis Sencer Ulukaya.
Hadi gidelim.
Buradaymış. Evet, arabaya azıcık daha yaklaştık.
Sen neredesin bu arada?
Devam ediyoruz. Ben bebek arabasındayım.
<laughs>
Evet, arabamıza çok az kaldı.
Gidiyoruz mu?
Evet. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Herkese görüşmek üzere. Görüşürüz.